Bugün sadece goblinlerle bir aile olarak, goblin ailesi olarak oynayacağız. Hadi başlayalım. Hemen bir dev goblin önüne. Buraya bir Dart Goblin'i. Mızraklı goblinler. Tamam, kulemiz kesecektir onları. Yedik bir tane. Sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Şöyle bir goblin kulübesi dikelim. Şöyle bir fıçı atalım. Hemen arkasına bir dev goblin. Şöyle bir Dart Goblin'i. Dart orayı temizleyecektir. Çok güzel. Sol taraftan goblin çetesi. Şöyle bir goblinler. Şöyle bir goblin kulübesi. Şöyle mızraklı goblinler. Şöyle hemen bir tane fıçı atıyoruz. Şöyle Dart Goblin. Biraz iksirimizin dolmasını bekleyelim. Şöyle bir goblin kafesi. Şöyle bir goblin kulübesi. Sol taraftan bir dev goblin. Arkasına goblin çetesi. İskelet ordusuna karşı. Sağ tarafa bir fıçı atacağız. Bu arada sağ tarafı boşladık biraz. Solla boşladık bu arada. Mızraklı goblinler. Şöyle bir goblin kulübesi. Goblin çetesi. Hemen arkasına bir goblin kafesi. Goblin fıçısı. Evet, şu anda çok zorlanıyoruz. Eğer vuran bir büyüsü varsa zaten işimizi bitirecek. Hayır.
Oh. Sanırım biz oynayamadık ya. Devam edelim. 30 kupa kaybettik ve bu çok sinir bozucu bir şey. <coughs> Şöyle kulübemizi dikelim. Bekleyelim. İksirimiz de olsun. Kulübede daha sonrasında defansta bize yardımcı olacaktır. Şöyle bir fıçı ters köşe yapmak için bir dev goblin. Güzel, 5 iksir birden harcadı oraya. Orayı çok rahat bir şekilde tutacağız. Şöyle mızraklı goblinler. Şuraya bir dart goblin. Çok güzel. Sanırım hasar almadan tutacağız. Kesinlikle öyle. Hasar almadan tuttuk. Şöyle bir goblin çetesi. Sağ tarafa bir fıçı atalım. Onu yavru ejder vuracak. Yavru ejderi şu anda yapabileceğim hiçbir şey yok. Yavru ejder hasarını kabul edeceğiz artık. Şöyle bir dev goblin. Buraya mızraklı goblin. Daha sonrasında sağ tarafına goblinler. Tutacaktır orayı diye umut ediyorum. Gene yedik bir tane. Canımız sağ olsun. Onu da yiyelim abi. Canımız sağ olsun. Ama bunu yemeyiz. Bunu yiyemeyiz. Bu ağır olur. Şöyle bir goblin kulübesi. Şöyle bir dart goblin. Sıkıntı yok. Bomba kulesini oraya attı. Sağ taraftan basarız. Çok güzel dart kulede. Yes. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. Ha. Şuraya mızraklı goblinler. Şuraya bir de hassiktir goblin çetesi. Şöyle bir kulübe. Şu an kendi elimizle verdik oyunu. İnanabiliyor musunuz? Şu an cidden kendi elimizle verdik. Sol taraftan çok güzel gidiyoruz. Artı bir de fıçı. Şöyle kulübe. Şöyle goblinler. Buraya bir dart. Rakip çok sağlam geliyor şu anda. Vermememiz lazım. Arkaya bir fıçı.
Rakip şu an çok iyi. Bizim kule basmamız gerekiyor. Tam zamanında. Mızraklı goblinler. Goblin çetesi. Kulübe. Tam zamanında. Şöyle bir Dart Goblin'e. Şöyle goblinler. Mızraklı goblin. Verdik. Kanser olacağım. Cidden kanser olacağım. Devam. Bir el daha atalım bakalım. Kupamız düşüyor. Sıkıntı orada işte. Ortaya bir kulübemizi atalım. Kulübemize başlayalım. Cadı geliyor. Arkadan Goblin çetesini bölelim. Şöyle bir Dart Goblin. Şöyle bir Goblin kafesi. Şöyle mızraklı goblinler. Şöyle Goblin çetesi. Hani aile her şeydi ya. İskeletlerde mi oluyordu acaba ya? Dart biraz vurursa güzel olur. Çok iyi. Abi şöyle Goblin kulübesi. Oo. Sağlam geliyor. Çok fazla iskelet. Destek atalım. Hadi canım, bunu yemesek iyiydi. Sanırım sağ tarafı fıçıyla beraber alacağız. Çok güzel. Oradan gelecek hasarı kabul ettim. Sağdan dev goblinle çıkamayacağım. Bu arada dev goblin'i atamıyorum. Çıldıracağım, şaka gibi. Büyük ihtimal iskelet ordusu gelebilir. Ki gelecek zaten büyük ihtimal. Göndermiştir iskelet ordusunu. Yine de biz bir şansımızı deneyelim. Gönderdi. Az da olsa vurduk be. Şöyle bir goblin çetesi. Şöyle bir goblin kafesi. Şöyle goblinler. Ortaya doğru mızraklı goblin.
Bu tarafa bir Dart Goblin. Pekka vurmaz. Şimdi kalmadı. Pekka da vurdu. O da vurdu. Herkes vurdu aga. Herkes bize vuruyor aga. Bir ateş topu geldi. Sıkıntı yok. Şöyle atalım. Şöyle mızrak kolumuzu atalım. Şöyle kafesimizi atalım. Soldan bir dart. Şöyle bir goblinler. Arkaya tekrardan bir fıçı. Ortaya bir goblin çetesi. O ne lan? Aldık. Yes! Aile her şeydir. Goblin. <laughs> İyiydi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.